Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Nilda ile Katina Tarot yorumu kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Temmuz ayı için yengeç burçlarının enerjilerine bir bakalım. Bakalım Temmuz ayında yükselen yengeç burçlarına neler bekliyormuş? Hepiniz gibi ben de merak ediyorum. Bakalım Temmuz'un enerjisi biraz daha rahat gibi hissediyorum Haziran'a göre. Bakalım kartlarım beni doğrulayacak mı? Bakalım neler söyleyecekler. Evet, yükselen yengeç burçları Temmuz ayı enerjileri nelerdir? Aslında zamansız bakıyorum biliyorsunuz. Yani içimden ne zaman gelirse o zaman bakıyorum kartlarıma. Yükselen yengeç burçları Temmuz ayı enerjileri nelerdir? Evet, bir yudum kahvemden müsaadenizle alıyorum. Hadi bakalım, ilk kartımla başlıyorum ve toprak ikilisiyle açtık. Şimdi birden fazla durum var aslında hayatımızda şu anda. Ve bir karar verme aşamasındayız ya da aşamasında olabiliriz diyeyim. Şimdi o kadar şey bir durum ki yani nasıl söyleyeyim ya, bıçak sırtı gibi bir durum aslında. Yani çok ortalama bir karar vermemiz gerekiyor ki dengemizi bozmayalım. Toprak ikilisi bana bunu söylüyor. Bakalım. Adam Deva. <clears throat> Arkadaşlar bu ya bir ortaklık ya da bir ilişkiyle alakalı. Bunu diğer kartlarımdan daha net anlayabileceğim. Şimdi Adam Deva aslında bir kişiliği gösteriyor bize. Dolayısıyla hayatımızda böyle bir kişi olabilir veya şu anda biz bu karakteri yaşıyor olabiliriz. Dolayısıyla bir kararsızlığımız var ya da bu kişilikle alakalı bir ortaklık yaşıyor olabiliriz.
Bakalım. İkinci kartım ne diyecek? Ateş altılısı. Yani bir girişimde bulunuyor olabiliriz ya da bu aşamada olabiliriz şu anda. Veya bir ilişkiye başlama aşamasında olabiliriz. Bakalım. İsfahan aslında bu olayın daha çok işle bağlantılı ya da parayla alakalı olduğunu söyleyebilirim ben. İsfahan kartı bir ruh kartıdır ama parayı ve maddiyatı gösteren bir karttır. Bakıyorum. Hava yedilisi. Şimdi yani çok aceleci olmamamız gerekiyor arkadaşlar kararımızı verirken. Çünkü tekrar gözden geçirmek durumunda kalabiliriz. Aynı Merkür Retrosu'nda konuştuğumuz konulara benzedi şimdi bu. Yani tekrar geri geri sarıp aynı şeyi tekrar üstünden geçme ihtiyacı duyabiliriz. Bu konuya dikkat. Ama çiçekler kartı şöyle bir destek veriyor bize. Aslında kararımız doğru. Sadece belki kötü zamanlama yaşıyor olabiliriz. Çiçekler kartı mutluluğu ve başarıyı simgeler ve güneş kartıyla kapatıyoruz. Çok güzel. Mutlu sondan bahseder. Bu tabii aslında sadece iş ya da ilişkiyle alakalı değildir. İki taraflı da bunu destekliyoruz. Yani işle alakalı da aşkla alakalı da olsa sonuç kesinlikle başarı diyor. Bakalım ve Munzur kartı geldi. Yani atılımımızın doğru olacağı, doğru bir atılım olduğu ve başarıyla sonuçlanacağını söyler. Dolayısıyla bir iş ya da ortaklık aşamasında mıyız acaba diye geçirdim içimden. Eğer böyle bir durumumuz varsa bunun sonuçlanması başarılı olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla şimdiden sizi tebrik ediyorum ve diğer açılımlarımızda tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Kanalıma abone olup beğenilerinizi beklediğimi unutmayın. Sevgilerimi sunuyorum size.